Öncelikle hepinize merhaba dostlarım. Bugünkü konumuz telefondan YouTuber nasıl olunur? Yani elinizdeki o bir buçuk iki milyarlık telefonla ne kadar ilerleyebilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? Ne bileyim, size yardımcı olacak programlar. Sonuçta bir bilgisayarınız yok ve bütün etiketlemeleri, editlemeleri falan bunların hepsini telefondan yapmanız gerekiyor. Dostlarım, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hani yirmi otuz milyarlık tesisatı ile size YouTuber olmayı öğreten arkadaşlara, arkadaşlara kınıyorum daha doğrusu. Çünkü siz izliyorsunuz, hani bir şeyler yapmak istiyorsunuz fakat o arkadaş öyle bir tesisat gösteriyor ki şunu yapmanız lazım, şu ışıklandırmayı yapmanız lazım, yeşil perde lazım, altı yedi milyarlık bilgisayar lazım, sistem lazım, çift monitör lazım. Monitörün bir tanesi zaten affedersiniz bir buçuk iki milyar. Hani size o tesisatlarla size YouTuber olmayı gösteriyorlar. Ya fakat siz kendinizi kandırıyorsunuz aslında o videoları izlerken. Çünkü sizin onları almaya paranız yok. Hani bu açık ve net. Benim de yok, sizin de yok. Dostlarım, ben size telefondan, bir buçuk iki milyarlık telefondan ne kadar ilerleyebilirsiniz, nerelere varabilirsiniz, neler yapabilirsiniz, hani video içerikleriniz nasıl olur, bunlardan bahsedeceğim az bir şey. Dostlarım, öncelikle telefondan YouTuber olmak istiyorsanız gerçekten hani sadece YouTuber olmak için demiyorum. Hani video çekmek, YouTube'a atmak, biraz izlenmek, tanınmak, ne bileyim oyun arkadaşları bulmak, bunun için de kullanabilirsiniz tabii. Fakat nasıl gelişebilirsiniz? Öncelikle bundan bahsedeyim size. Birkaç detay vereyim, birkaç tüyo vereyim, anlatayım bunları size. Dostlarım, öncelikle telefonunuzda YouTube uygulaması var. Bunu biliyoruz. YouTube uygulaması varsa sizin Y T Studio'yu indirmeniz gerekiyor. Yani bu siz kanalı açmadan Y T Studio'yu indirin. Yani kanalı açtıysanız da Y T Studio'yu indirin. Şu an kanalınız varsa üç dört aydır kullanıyorsanız yine indirin. Yani bunu indirmek zorundasınız. Bunun bilgisini vereyim. Yoksa çok uğraşırsınız. Gerçekten hani uğraşmayı da boş verin. Emeğiniz çok olur arkadaşlar. Zaten Y T Studio'nun ben nasıl kullanıldığını önceki videolarımda anlattım. Tüm detaylı bir şekilde hani uygulama olarak da gösterdim. Burada birazcık üzerinden geçmek istiyorum. Arkadaşlar, Y T Studio dediğimiz şey sizin kanalınızın bütün analizlerini yapabiliyor. Hani dakika dakikasına veya bir saatte, ne bileyim yirmi dört saatte, on iki saatte ne kadar izlendiğini, nasıl izlendiğini, nerelerden arandığını, hani örnek veriyorum, sizin videonuza Facebook üzerinden ulaştılarsa siz Y T Studio'dan görebiliyorsunuz. Hani size diyor ki Facebook üzerinden sizin YouTube kanalınıza, yani YouTube videonuza tıklayıp izlediler. Nereden? Facebook üzerinden. Veya nereden diyelim? Twitter'dan veya <clears throat> YouTube arama kısmından arattığı zaman da YouTube arama ile sizin videonuza ulaştığını belirtiyorlar. Hani siz bu şekilde Örneğin bir video atarsınız. İki gün sonra bakarsınız hani analizinden nereden keşfedilmiş benim videom, nereden izlenmiş, nereden aramışlar benim videomu diyerek o yönde ilerleyebilirsiniz. Yani o yönde kendinizi geliştirebilirsiniz. Ayrıyeten siz videonuzu attıktan sonra <clears throat> her şey bitmiyor. Hani siz YouTube'a videoyu attığınız zaman hemen arkasından kapak resmini eklemeniz lazım. YouTube videonuzun kapak resmini. Onun haricinde etiketlemeleri siz YouTube'un uygulamasından yapamıyorsunuz. Kapak resmini siz YouTube'un uygulamasından ekleyemiyorsunuz. Bakın bunu söylüyorum hani. Sade sıradan videoları atmayın şu YouTube'a. Hani çok geride kalırsınız. Sizin için söylüyorum. Y T Studio'yu indirin. YouTube'a video yüklendiği zaman, yani izlenmeye hazır bir hale geldiği zaman hemen Y T Studio'ya giriyorsunuz. Kapak resmini ekliyorsunuz. Başlığı değiştirmek istiyorsanız oradan başlığı değiştirebiliyorsunuz. En önemlisi o etiketlemeler kısmında arkadaşlar. Hani siz mesela oyun videosu atmışsınızdır. Örnek verelim P U B G videosu atmışsınızdır. Etiketleme kısmına P U B G yazıp geçmeyin ya da P U B G Mobile yazıp geçmeyin sadece. Hani bunu detaylandırın. Mesela ben YouTube video, YouTube'da arama kısmında bir P U B G videosu izlemek istiyorsam oraya ne yazabilirim? Hani bir gözünüzde canlandırın mesela. Ne bileyim, P U B G'de kill rekoru, P U B G'de pusu atma. Anladınız mı? Hani siz etiketlemeler kısmında bu şekilde detaylandırın. Bak bu sadece oyun için. Eğitim için mesela siz eğitim kanalısınız. Etiketlemeler kısmınızı şu şekilde yapmanız lazım. Ne ile alakalı video attınız? Örnek verelim, YouTube hakkında bilgi. Tamam mı? Siz etiketlemeler kısmına YouTube hakkında sadece bilgi yazıp geçmeyin. Mesela YouTube hakkında kupa bilgi, YouTube hakkında abone nasıl arttırılır, yani YouTube'da nasıl ilerlersin. Bu şekilde etiketlemeleri tek tek ekleyerek hani videonuzu genişletebilirsiniz. Video arama kısmını genişletebilirsiniz. Ben mesela YouTube hakkında bilgi yazdığım zaman sizin videonuzun çıkma ihtimali yüzde sıfır. <coughs> Niye diye soracak olursanız YouTube hakkında bilgi videosunu belki de yüz bin kişi atmıştır ve sizin sıranız belki de elli binincidir. Neden? Abone sayınız düşük, izlenme sayınız düşük ve geridesiniz şu anda. Fakat ben YouTube'da daha az aranan bir bilgi arıyorsam, örnek verelim. Dediğim gibi YouTube Kupa, bu iki bin on dokuz Aralık ayında çıkan yeni bir yasa. Siz bunun hakkında bir video çekmişsinizdir ve atmışsınızdır. Etiketlemeler kısmını doğru bir şekilde düzenlemişsinizdir. Ben YouTube hakkında, yani YouTube Kupa hakkında bilgi diye aradığım zaman sizin abone sayınız isterse bir olsun, isterse otuz olsun, kırk olsun fark etmez. Sizin videonuz en üst sıralarda gözükür. Hani ben onu aratır aratmaz sizin videonuza tıklama şansım çok yüksek. Çünkü bunu paylaşan çok fazla kimse yok. Bu şekilde bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Bunun haricinde telefondan kapak resmini nasıl yaparım diye soracak olursanız PicsArt uygulamasından yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben oradan yapıyorum. Çok kolay bir şekilde, gerçekten kullanışlı bir uygulama. Nasıl kullanıldığını, nasıl kapak resmi yapıldığını da önceki videolarımda bahsettim. Hani bunu buradan ben size anlatamıyorum ama gösterebilirim, önceki videomda gösterdim de hatta. Dostlarım bunun haricinde de Edit olsun. Ne bileyim, hani kendi logonuzu tasarla, tasarlamanız lazım. Tamam mı? Kendi logonuz, hani video kapak resimlerini bir kenara koyabileceğiniz kendinize ait bir logo. Yani kategorinize göre bir logodan bahsediyorum ve size özgü olmasından bahsediyorum. Ve şuna da değinmek istiyorum. Bakın şu konuşmanın arasına bunu sıkıştırayım ben. Lütfen logonuz, kapak resminiz, videonuzun içindeki herhangi bir edit, yani kesinlikle çalıntı olmasın. Telif yersiniz, videonuz çöp olur. Hatta kanalınız bile kapanabilir teliften dolayı. Yani üç telif hakkınız var. üç telif olduğu zaman kanalınız kapanıyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Kanalı siz affedersiniz çöpe atın. Şimdi şarkılara da dikkat edin. Bakın hani videolar çekiyorsunuz. Görüyorum ben. Videoların arasına, sonuna veya arka planda çalan müzik. Bakın telif hakkı taşıyorsa videonuz silinir. üç dört videoda aynı müziği kullandıysanız kanalınız kapanır. Tamam, bunun üstüne basmak istedim arkadaşlar. Hani biz biliyoruz diyenler olacak aranızda, fakat tamam eyvallah biliyorsunuz, ben bilmeyenler için söylüyorum. Hani öğrensinler, onlar da bilsin, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Y T Studio indirdik, PicsArt'ı indirdik, PicsArt'tan kapak resimlerimizi hazırladık. Y T Studio'dan etiketlemelerimizi yaptık, kapak resmini ekledik, videomuzu attık. Her şey bitti mi? Bitmedi. Şimdi ben sizin videonuzu izlerim. Ben size nasıl abone olurum? Hani neyinize abone olurum daha doğrusu. Kanalınıza tıklarım. Kanalının ön görünümü. Hani benim dikkatimi çekiyor mu çekmiyor mu? Nasıl dikkatimi çeker? Siz hakkında bilgisini düzgün bir şekilde doldurmuşsunuzdur. Kanalınızın kendi kapak resmini dikkat çekici bir şey yapmışsınızdır. Mesela oyunsa oyunla alakalı güzel şeyler yapmışsınızdır. Bu benim dikkatimi çekiyordur. Pro-, profil resminiz. Profil resminiz selfie çektiğiniz şekilde attıysanız hani profil resmini ilgi çekici değil. Hani bunu söyleyeyim ben size arkadaşlar. O sizin YouTube kanalınızın profil resmi ve profil resminiz de oyunsa oyunla alakalı, eğitimse eğitimle alakalı. Hani ona özgü bir şey olsun. Oyundur mesela. Daha böyle renkli, güzel olabilir profil resminiz. Böyle daha dikkat çekici, oyuncuya özel bir resim olabilir. Bilgi ise, eğitimse, ne bileyim hani bir şeyler anlattığınız bir YouTube kanalınızsa ona özgü normal sıradan sade, sıradan dediğim de dediğim gibi selfie değil. Yani daha düzgün bir resim olabilir. Şoplanmış, düzeltilmiş, dikkat çeken güzel bir resim koyabilirsiniz. Siz bu şekilde kanalınızın dikkatini çektirtip abone kasabilirsiniz. İzlenmeyi bir şekilde yaparsınız. Hani ellidir, yüzdür, iki yüzdür bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Fakat o aboneleriniz sizden geri çıkabilir. Hani şimdi biliyorum bazı bot uygulamaları var, ne bileyim sahte aboneler falan getirtiyorsunuz. Farkındayım bunların. Fakat bunların hepsi spam. Spamdan kastım arkadaşlar, hani bir süre sonra siz sürekli birilerine abone olduğunuz zaman sp-, spam yiyorsunuz ve başkasına abone olamıyorsunuz. Başkası size abone olamıyor. Bir süre tabii üç gün, beş gün, on gün. Fakat o on gün az bir süre değil. on gün boyunca düşünsenize bir abone bile kasamıyorsunuz ve sizin aboneleriniz sizden geri çıkabiliyor. Yani eksiye düşü-, düşüyorsunuz diyeyim ben size.
Arkadaşlar hani izlenmeyi de önceki videolarıma bakarak zaten yüzde yüz arttırabilirsiniz. Hani bu kesin bir şey. Sadece telefondan YouTube'da video çekiyorsunuz diye kendinizi hani kasmayın veya canınızı sıkmayın. Olabilir, sıkıntı yok. Yani telefondan ben kimler gördüm, neler yapıyor. Yani dünya turu atan var yani telefonla eline alıp videoları tasarlayıp dünyanın her bir yanından videoları çekip atanlar var. Hani bunlar da başarabiliyor. Siz de başarabilirsiniz. Ben de başarabilirim. Bu sizin hırsınıza, emeğinize bağlı arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım ki hani bir şeyler katmışımdır. Ufak tefek bilgiler vermişimdir. Hani aklınızda bir şeyler canlanmıştır. Çok mutlu olurum. Abone olup like atarsanız ve güzel yorumlarınızla bana destek verirseniz gerçekten beni sevindirirsiniz. Bana gaz verirsiniz dostlarım. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.